Rabbimiz Subhanahu ve Teala diyor ki Allahu'llezî, Rabbiniz öyle bir yüce zattır ki razakakum minat tayyibat ve savvarakum fe ahsene suvarakum diye söylüyor. Sizi suretlendirdi ve çok güzel yaptı suretinizi. İhsan insana güzel ahlakı vermekle tabir olunur diyor. Güzel ahlak. Güzel ahlakı bize Rabbimiz tohumlarını, ip uçlarını bize veriyor. Tutun da bana gelin diye. Kul onu reddeder. Şeytana uyduğu zaman, nefse uyduğu zaman. Çünkü şeytan ve nefis güzel ahlakı istemez ki. Halbuki hepsinin ipinin ucu senin önünde. Tut bakalım. Ötekiler ne? Kötü ahlaklar. Onlar arkandalar senin. Ama şeytan seni döndürüyor arkaya, o kötüleri tutturuyor. فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ. Hepiniz yaratılışınızda çok güzelsiniz. Erkek de, kadın da. Hepinizin özel bir yeri var. Allah katında, yeryüzündeki nizamda, sistemde. Kimse ötekinin yerini kapatmıyor, doldurmuyor. Kimse de öteki olmaya çalışmıyor. Çalışmamalı da yani. Ama ahir zaman oldu, her şey birbirine karıştı şimdi. Devamlı insanlar şundan dem vuruyorlar ki kadınlarla erkekler eşittir. Bu söz Allah'ı tanımayanların dilinden döküldüğü vakitte zaten Allah'ı tanımıyor. Yani normaldir yanlış kelam etmesi. Fakat Müslüman olan insanın dilinden döküldü mü çok acayip. Kadınla erkek nasıl eşit olabilir ki? Tamamen yaratılışa aykırı. Yani biyolojik olarak da eşit değiliz. Hiçbir şeyde eşit değiliz. Bir tek ney? Allah'a olan kalbimizi bağlantı noktası var ya, orada eşitiz. Sırrında, kalbinde, Rabbine olan el açış ve yakarışında eşitiz. Zaten en önemli nokta da burası değil mi? Senin sesini kadın olan insan nasıl duyuyorsa Rabbim, benimkini de aynı şekilde duyuyor. Hiç fark yok. Ama bu çığırtkanlık, bu sesler, bu kargaşa Allah'ın nizamından çıkmaktan kaynaklanıyor. Eşitlik değil aslında istenilen. İstenilen biz sizden üstünüz demek.
Neyin eşitliğinden bahsediyoruz? Yani şu ülke kurulalı, Türkiye Cumhuriyeti kurulalı ne kadar oldu? doksan yedi sene. doksan yedi senedir erkekler askere gitti. Bundan sonra bir doksan yediye sade kadınlar gitsin. Eşitlik istiyorsanız. Böyle bir şey istiyor musunuz? Hayır. O zaman biz erkekler nasıl giyiniyorsak siz de öyle giyinin. Şimdi bunu da söyleyeceğim. Bizim erkekler de bozdu giyinişi. Erkeklere tight gibi şeyler giyiyorlar artık ya. Ne biçim bir düzene geldik Allah'ım ya Rabbim. Tamamen şeytan sistemine doğru gidiyoruz. Tight giydiriyor erkeği şimdi. Kadın gibi giydiriyor. Ne olacak? Böylece eşcinselliğe doğru yığınla bir şekilde gidecekler yani insanlar. Rezil. Rezalet bir durum. Hani eski erkekler gibi diyelim. <laughs> Şimdi açık açık geziyorsunuz ya. Erkekler gibi giyinin. Şeyh Efendi Hazretlerinin söylediği gibi eşitlik mi istiyorsunuz? Erkeklerin arasında karışmayın. Erkeklerin meclisi varsa kadınlar da meclis kurulsun. Yani hakiki eşitliği anlatsan ona da razı gelmeyecekler. Bundan doksan sene önce boyunca erkekler hep çalıştı, siz yediniz. Sadece evde oturdunuz. Şimdi erkekler evde otursun, siz çalışın. Nerede çalışacaksın ama? Nerede çalışacak? O şimdi hemen diyor. Tamam çalışırız diyorlar. Nerede çalışacaksın biliyor musun? Kömür madeninde. Sen çalışacaksın. Her gün un çuvalı sırtına yükleyip indireceksin. İnşaatta çalışacaksın. Şimdi o çalışacaksın deyince o gidip orada masada oturacak. Burada telefonu, burada mesajlaşacak. Sen orada bekliyorsun sıra. <laughs> O burada mesajlaşıyor. Öteki karşı tarafta örgü örüyor. Tamam, öyle zannediyor yani çalışmak deyince. Velhasıl hakiki eşitliği anlatsan zaten kabul etmeyecek. Ne senin istediğin peki? Eşitlik değil senin istediğin. Senin istediğin nemrutluk. Nemrutluk istiyorsun sen. Ben senden üstünüm diyorsun. Ama bu yaptığın Allah'ın nizamına karşı gelmektir. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Allah'ın nizamına göre Allah seni ayrı bir şekilde donattı, erkeği ayrı bir şekilde donattı. Senin üstün meziyetlerin var, erkek orada sana yetişemez. Erkeğin üstün meziyetleri var, sen de orada ona yetişemezsin yani. Ama her şey aynı noktaya gelip dayanıyor bakın. Biraz önce ne dedik? İnsanlar zenginliği çok üstün tutuyorlar. Rahatı, ferahı çok üstün tutuyorlar. Bu da aynı noktadan çıkıyor yani. Kibir noktasında onun üzerine geçeyim diyor. Ama asıl bakmamız gereken nokta neresi? Hakka yakınlık. Allah'a yakınlık Celle Celaluhu. Allah'a yakınlık istiyorsan Ne kadar ihlaslı olursan o kadar Allah'a yakın oluyorsun. Burada sana kadınsın diye geri dur diyen yok yani. Netice Allah'ın emrini tutan, nizamını bilen insanlar Rabbinin kendini ne olarak yarattığını anlayacak. Erkek yapıyorsa ben de yaparım. Öyle bir şey yok. Bu tamamen nemrutlaşmış olan nefislerin söylediği sözlerdir. Allah'ın izin verdiğini yaparım, izin verdiğini yapamam. Ben Allah'a boyun eğerim. Allah bana kime itaat et dediyse ona itaat etmeye çalışırım. Bu benim Rabbime olan bağlılığımdır. Oh, bunun altında ne tip kelimeler söylüyorsan bu nizama aykırı, nefsinin kibrinden kaynaklanıyor ki ondan temizlenmen lazım. O kibir ile üste çıktığını ne kadar zannetsen de batıyorsun.